Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte kanalımızın artık bir geleneği haline gelmiş her ayın başında o ayın en çok yükselme potansiyeline sahip altcoin'leri inceleyeceğimiz videoyu çekeceğiz sizlerle beraber. Peki bu videoda bahsedeceğimiz altcoin'leri neye göre yapıyoruz? Onlarla ilgili çok ufak bir bilgilendirme geçeyim sizlere ve bir önceki ayda neler yaşadık onlara da bakalım her ay yaptığımız gibi. Şimdi ilk olarak tabii ki de bu videolarda biz her zaman o ayın sonunda veya o ay içerisinde fiyatlama yaratabilecek haberi var mı diye bakıyoruz. Haberi olan altcoin'leri seçiyoruz. Haberi olduktan sonra da fiyat hedeflerimizi aslında e, fiyatın, e, ürünün fiyatının teknik oluşumlarına göre e, belli başlı hedefler koyuyoruz kendimize e, veya bu mal hangi bölgelerden alınabilir onlara bakıyoruz aslında. E, ve bu mantıkta CoinMarketCap'ten projeyi inceleyip CoinMarketCal'dan haberini inceleyip beş tane altcoin'i sizlere sunuyorum. Onun haricinde geçtiğimiz Aralık ayında <clears throat> Aralık ayının başında piyasaya çok büyük bir çöküş geldi. Yani şurada aslında yaşadığımız kanama Aralık'ın ilk iki üç gününden bahsediyoruz şuradaki kanamaya. Ben Aralık ayında videoyu çektikten sonra piyasada böyle bir kanama geldiği için tabii ki de altcoin'lerde bir zarar söz konusu oldu. Fakat buna rağmen özellikle içlerinde E, hala daha fiyatlanma yaşayabilen özellikle Sand gibi projeler e, fiyatlamalarını yine verdiğimiz fiyatlardan yaşadı. E, fakat Aralık ayında güzel bir kar e, elde edemedik. E, buradaki kanama dolayısıyla, fakat burada böyle bir kanama olmasına nazaran e, yine de e, portföyün fit kaldığını düşünüyorum en azından ben. E, belli başlı birbirini kar zarar olarak götürmesiyle beraber. Onun haricinde o zararı çıkarmak için burada ben bir video çekmiştim. Bakın yeni yıldan önce güzel haberleri olan dört altcoin diye. Buradaki altcoin'ler gerçekten de güzel fiyatladı. Şimdi de Ocak ayında güzel haberleri olan, Ocak ayında bize en fazla kazandırma ihtimali olan altcoin'leri inceleyeceğiz sizlerle birlikte. İlk altcoin'imize geçelim. Fakat ona geçmeden önce arkadaşlar e, videoya çok az like sayısı geliyor gerçekten e, ve bu beğeni sayıları bizim kanalımızı daha fazla insanın görmesi için çok önemli. Benim de motivasyonumu arttırıyor elbette. E, Destek olmak adına bir beğeni e, bırakırsanız videoya çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden destek olan herkese de teşekkürlerimi iletiyorum ve videoya geçiyorum. İlk altcoin'imize geçelim. Birinci sırada Raven var. Raven'i niye koydum listede? Elbette haberine bakacağız birazdan ama Raven'in ne olduğunu biraz konuşalım. Raven bir aslında madencilik yapabildiğimiz bir proje. Yani burada nasıl ki Bitcoin, Ethereum gibi projeler ekran kartlarıyla madencilik yapılarak kazanılabiliyorsa Raven de aynı şekilde kazanılabiliyor. Burada Raven'le ilgili E, güzel bir haber var. Bu ayın e, on birinde e, Raven'de bir halving gerçekleşiyor. Halving ne demek? E, bu madenciliklerde kazanılan blok ödüllerinin yarılanmasına biz halving diyoruz. Yani madenciler artık e, bir önceki dönemdeki kazandığı e, blok sayısının yarıya düşmesini e, gösteriyor bize bu halving haberi. E, genelde halvingler de çok güzel fiyatlandığı için e, buraya Raven'i eklemek istedim açıkçası. Raven'de güzel bir fiyatlanma görebiliriz dostlar. E, market cap şu anda bir milyar yüz milyon dolar. E, doksan üçüncü sırada. E, elbette burada çok üst sıralara gelecek demiyorum. E, fakat halving gibi güzel bir haberi olması dolayısıyla e, güzel bir yükseliş yaşayabiliriz piyasada. Ve e, Raven'in şöyle bir durumu var aslında. Burada arzıyla, e, toplam arzıyla aslında maksimum arz arasında çok büyük bir fark olduğu için e, halving şu anda e, Raven için oldukça önemli bir konumda. Çünkü hala daha kazılmamış e, çok fazla sayıda arz mevcut. E, o yüzden halving e, Raven için güzel çalışacaktır diye düşünüyorum. Ocak ayında en çok yükselecek altcoin'lerin başında benim gözümde Raven geliyor. E, Raven'in bir grafiğine baktığımızda teknik anlamda nerelerden alabiliriz, nerelerde satabiliriz diye baktığımızda e, grafiğini açtığımızda Raven'in aslında <clears throat> e, Raven'de şöyle bir grafik var. E, burada ben aslında sarı, kırmızı ve yeşil olarak bölgelere ayırdım bütün grafikleri. Bunları anlatayım baştan. Sarı bölge üstüne çıktığımızda güzel bir yükseliş yaşanabileceğini, üstüne çıkamayıp altına tepki aldığımızda kötü bir düşüş yaşayabileceğimiz bölgeyi ifade ediyor. Yeşil bölgelerimiz alım bölgelerimiz ve kırmızı bölgelerimiz ise satış bölgelerimiz arkadaşlar. E, tabii ki de bu satış bölgeleri de aşılırsa elbette yeni bir e, yükseliş gelebilir piyasaya. Fakat bu kırmızı bölgelerin ben açıkçası ideal satış bölgesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu fiyatların neler olduğundan bahsedelim. Şu anda e, farkındaysanız fiyat aslında iki bölge arasında e, gidip gelme durumunda ve şu anda on gün gibi bir süre kaldığı için e, fiyat buradan e, bu mal bu fiyatla alınır mı diye sorusuna e, açıkçası ben bir cevap veremem. E, alınabilir. E, fakat burada tabii ki de kendi riskinizi kendiniz belirlemek zorundasınız. En güzel alım bölgesi şuradaki yeşil bölgemiz, yani sıfır sıfır yetmiş sekiz ile sıfır sıfır yetmiş dört arası bölge. E, daha sonrasında bizim sarı bölgemiz, kritik bölgemiz e, sıfır on dört ile sıfır on üç bölgesi aslında. Bu bölgenin üstüne attığımızda fiyat alınabilir, yani e, ürün alınabilir veyahut bu bölgenin e, içerisine girer, belli bir e, satış bekleriz. O satış sonrasında mal alınarak bu bölgenin kırılımını bekleyebiliriz. E, ana satış bölgemiz ise, yani ben bunu bir ay boyunca tutacağım, nerede satabilirim diye soracak olanlar içinse e, burada satış bölgesi aslında sıfır on sekiz ile on sekiz seksen dört arasını gösteriyor. E, anlık fiyattansa şu anda yüzde seksenlik bir kar bırakabilecek e, bir hedef olduğunu söyleyebilirim. E, burada bir simetrik üçgen yapısını görüyoruz. E, buradaki simetrik üçgen bizim için niye önemli? Bakın, simetrik üçgenin alt bölgesindeki yükselen trendimiz bizim Çok güzel çalışan bir trendimiz aslında. Burada fiyat çeşitli tepkilerini alıyor. Tam nokta atışı alıyor ve sonrasında kırdıktan sonra retestini bu bölgede yapıyor. Retestini yaptıktan sonra bir bölgeye kadar geri çekiliyor. Buradan sonra bir yükselişine başlamış gibi duruyor şu anlık. Buradan sonra hem trendlerini hem sarı bölgesini kırarsa çok kolay bir şekilde şuradaki kırmızı alanın içerisine girebileceğini ve buradan satış yiyebileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Raven özelinde kendi fikirlerim bu şekilde. Bir diğer altcoin'imize geçelim. Bir diğer altcoin'imizi ben daha önce defalarca kez vermiştim. Harmony'den bahsediyorum. Harmony de çok güzel bir proje. Çok sağlam bir platform Harmony. Market cap'i şu anda üç milyar dört yüz yirmi üç milyon değerinde. Market cap'te kırk dokuzuncu sırada. Burada maksimum arzının sınırsız olduğuna bakmayın. Bunu hep söylüyorum. Maksimum arzının sınırsız olması her proje için kötü değildir. Projenin kendi içerisindeki güvenilirliği sağlayabilmek için ve trafikteki yoğunluğu azaltmak için böyle bir sistem uygulanmak zorunda. Ethereum'da da maksimum arz sınırsız. O yüzden bunların bilincinde olmamız gerekiyor. Harmony'nin haberlerine geçelim hemen. Harmony'de ne haberler varmış bu ay diye bakalım. Baktığımızda Ocak ayı içerisinde Harmony'de bir Bitcoin köprüsü kurulacağından bahsediliyor ve daha sonrasında Ethereum'la bir köprü kurulacağından bahsediliyor. Bu haberler oldukça güzel. Harmony özelinde çok güzel fiyatlanmalar yaşayabileceğini gösteriyor aslında. Zaten Harmony'yi sanıyorum geçen ay da vermiştim ben ve geçen ay da verdiğimizden bu yana güzel fiyatlandı. Onu geçtim. Harmony'yi çok daha öncesinden vermiştik. Bahsedeceğim tekniğini incelerken ama burada biraz haberlerinden bakalım. Bakın fark ettiyseniz hem Bitcoin köprüsü hem de bir Ethereum köprüsü. Yani bu bizim için ne demek oluyor? Aslında platformun güçlendirilmeye çalışıldığını anlayabiliyoruz. Daha güçlü bir platform, daha entegre bir platform yaratmaya çalıştıklarını anlayabiliyoruz. Burada Harmony'nin e, grafiğini açtığımız zaman hatırlayanlar için Twitter'da ben aylar öncesinde paylaşmıştım. Bakın şurada bizim e, sarı bir simetrik üçgenimiz vardı. Bu simetrik üçgen kırıldığında şu bölgede alım yaptığımı söylemiştim. Ve buranın retesti gelirse ikinci alım emrimin de hazır olduğundan bahsetmiştim. Ve burada e, tam olarak hem bu bölgede hem bu bölgede alım gerçekleştirmiştik. Bunu da Twitter'dan e, paylaşmıştım. Mutlaka hatırlayanlarınız vardır. Ve bu bölgeden bile şu anda çok güzel bir kar bölgesinde diyebiliriz. Yani yüzde yüz altmış sekizlik bir kar fiyatında şu anda. E, Harmony'de hedeflerimi vermiştim. sıfır otuz iki ve sıfır kırk demiştik. E, sıfır otuz iki gelmişti. Fakat sıfır kırka çok yakın bir yerden dönmüştük. E, sıfır kırk nihai hedefimizdi. Peki bu videoda bahsedeceğim hedefler ve Harmony hangi fiyatlardan alınabilir onlardan bahsetmeye çalışacağım. Burada bakın eğer ki bu bölgedeki sarı bandımıza bir giriş söz konusu olursa ve buradan bir tepki aldığımızı görürsek bu banttan Harmony e, portföye eklenebilir. Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Onun haricinde burada e, bu sarı e, destek alanımız kırılırsa ve aşağı yönde bir hacim girişi görürsek de bir diğer bölgemiz şuradaki alanın içerisine girmek ve buradaki alandan bir tepki gördüğümüzde ise e, tepki gördüğümüzde almak çok daha mantıklı. O yüzden zaten ben diyorum ki e, alanın içerisine girsin, tepkisini alsın, ondan sonra girin. Yani siz eğer ki tepki almadan e, bu malı alırsanız bu bölgeden, yani bir alım emri koyarsanız e, işte o zaman şöyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. E, Burada eğer fiyat aşağı yönde sert kırılırsa düşüş derinleşiyor ve siz o düşüş içerisinde içeride kalmış oluyorsunuz. Fiyatlar nereler onları söyleyelim göremeyenler için. Bakın şurası sıfır yirmi beş bölgesi ise sıfır yirmi beş bölgesi ile sıfır yirmi üç sıfır yirmi dört bölgesi arası. Bu bölge bizim ilk destek alanımız, ilk alım yapabileceğimiz bölge. Alt taraftaki bölge ise burada sıfır on yedi ile sıfır on altı bölgesi arasını gösteriyor bizim destek alanlarımız. Bu bölgelerin bu, bu bölgelere düşer de bize alım fırsatı verirse nerede çıkarız diye bir soru sorulacak olursa da açıkçası bunun cevabını veremiyorum. Çünkü şu anda üst bölgelerde bir yani sıfır kırk fiyat hedefi hala daha duruyor. Fakat sıfır kırk fiyat hedefi buradan çok büyük bir kar getirmeyecektir açıkçası. Yani şuradan baktığımızda şurada yüzde otuzluk bir kar elbette çok büyük bir kar fakat sizi tatmin etmeyeceğini düşünüyorum. İnsanlar daha fazla kar kovalama peşinde. O yüzden burada e, proje çok e, büyüme odaklı olduğu için, yani büyüme potansiyeli olduğu için e, fiyatlamaların durmadan yükselebileceğini düşünüyorum Harmony özelinde. Çok güzel bir proje. Çok beğendiğimi defalarca kez daha öncesinde söylemiştim. O yüzden sizi tatmin eden bölgelerde çıkarsınız demek istiyorum. <clears throat> Bir diğer projemiz bizi zamanında çok üzen, e, yanlış hatırlamıyorsam Kasım ayında e, üstüne basa basa bahsettiğim e, ve gerçekten çok büyük zarar uğratan bir projeden bahsedeceğim. E, niye bundan bir daha bahsediyorum? Niye vazgeçemiyorum? E, çünkü şu yüzden arkadaşlar, biz bu projeyi aldığımızda maalesef en tepeden yakalandık bu projeyi. E, projenin tekrardan arzının sınırsız olduğunu belirtmek istiyorum ve bunun kötü bir şey olmadığını söylemek istiyorum. E, Secret Network'ten bahsediyorum. Şu anda Market Cap'te yüz dördüncü sırada, e, piyasa değeri sekiz yüz doksan üç milyon dolar e, ve burada e, bizim için aslında S C R T'nin hemen haberlerine bakalım. E, Kasım ayında da çok güzel haberleri vardı. <clears throat> E, fakat e, güzel fiyatlanmalar yaşayamadı. Aksine çok büyük düşüşler yaşadı. E, fakat şimdi daha farklı yorumlarımı yapmaya çalışacağım sizlere. E, burada e, farkındaysanız e, Ocak ayının sonuna doğru burada çok fazla e, haberi olduğunu görebiliyoruz. Fakat en güzel haberi, bakın en güzel haberi şu bölgedeki Secret Starter Launchpad haberi. Yani burada aslında e, bir e, yeni platformların ön satışlarına katılabileceğimiz bir platform çıkaracaklarını ve bu platform içerisinde de e, Secret tokenların kullanacağını anlayabiliyoruz. Bu da elbette ki fiyatlamalar için e, çok güzel bir haber. E, onun haricindeki buradaki bütün haberler aslında güzel, e, çeşitli e, etkinliklerle birlikte haberleri var. Bunları kendiniz araştırabilirsiniz. E, Secret'ın e, ben Secret'ın projesini daha önce anlatmıştım. Secret'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Secret bir B U S D paritesinde çıkarılmış parite. Daha doğrusu Binance'da şu anda B U S D paritesi üzerinde listelendi. Fakat Secret'ı eğer ki U S D T paritesi entegre edilirse Binance üzerinde çok büyük bir nasıl söyleyeyim hacime maruz kalabilir. Bu da Secret için çok önemli bir fiyatlama yaşatabilir bizlere. O yüzden şu anda Secret'ın önünde bir de U S D T paritesinin olmaması gibi bir avantajı var. Yani siz Secret'ı B U S D paritesinde aldığınızda U S D T'nin hacmi çok daha büyük olduğu için ve insanlar genelde U S D T ile işlem yapmayı tercih ettiği için bu projeyi almıyorlar. Daha doğrusu alamıyorlar diyelim. Ve onun için U S D T paritesi açılırsa Secret'a çok daha büyük yatırımcıyla e, entegre olabileceğinden kaynaklı güzel yükselişler görebiliriz. E, Biz Secret'ı aslında dokuz dolar bölgesinden almıştık. dokuz dolar bölgesi de şurasıydı. E, Bir yükseliş yapmıştı biz aldıktan sonra, fakat sonra piyasanın çök, çökmesiyle beraber Secret e, en dibe vurdu kendini. Yapacak bir şey yok. Böyle şeyler her zaman oluyor piyasalarda. Bunlara alışkınız zaten. E, Şurada kendine bir dip buldu. E, Burada bir tepe yapıp ikinci dibini buldu ve yeni bir tepe yapmaya çalışıyor şu an için. Secret'te güzel haberler olduğunu söyleyebilirim. Grafiği çok yeni olduğu için burada teknik anlamda bir fiyat hedefi vermeyeceğim. Bu fiyatlardan alınabilir mi sorusu için aslında ben alınabileceğini düşünüyorum fakat elbette şu anda ben Secret'ı arkadaşlar bu ay içerisinde almayacağım. Çünkü elimde hatırı sayılır bir miktarda Secret var zaten. Büyük bir çoğunluğunu satmıştım. Ve şu anda benim fikirlerimi takip ediyorsanız Twitter'dan ve diğer platformlardan, YouTube'dan, Telegram'dan benim zaten şu anda piyasada çok olumlu olmadığımı bilirsiniz. O sebeple zaten elimde olan hatırı sayılır miktarda altcoin bulunduğu için Secret özelinde şu anda ben Ocak ayında alım yapmıyorum Secret'ta. Çünkü zaten elimde var. Bunu söylemek istiyorum. Teknik anlamda alım bölgesi veya satış bölgesi gösteremiyorum. Burada kararsa tamamen sizin, ya anlık fiyattan market buy yaparak alırsınız ya belli bölgelere limit alım emri koyarsınız ve istediğiniz fiyatlara da çıkarsınız. Bunu söyleyebilirim sadece. Bir diğer coin'imize geçelim. Yine Aralık ayında verdiğim S T X'i anlatacağım sizlere. Niye tekrardan bu S T X'i veriyorum? Çünkü S T X'in de bu ay gerçekten güzel haberleri var. Hepsine bakacağız zaten. Stacks'ten bahsediyorum. Market Cap'te şu anda elli dördüncü sırada. Piyasa değeri üç milyar doların üzerinde. Burada arzını görebiliyoruz. Maksimum arzı sabit bir şekilde belirlenmiş. Stacks'in olayı ne diye soracak olursanız da Stacks'in olayını tekrardan anlatmıştım Aralık ayında. Fakat yine bir özet geçelim. Stacks arkadaşlar aslında sizin Bitcoin madenciliği yapmadan Bitcoin kazanabildiğiniz bir platform diyebiliriz Stacks özelinde. Yani Bitcoin kazandıran bir platform aslında oldukça tercih edilen bir platform Stacks. E, Türkler tarafından çok bilinmese de e, yabancı ülkelerde çok fazla tercih edilen bir e, platform. E, Stacks'in güzel haberi ne? Stacks'in e, bu ay içerisinde bir e, mainnet'i var. E, burada bakın e, mainnet ile alakalı sürekli e, amalar e, düzenlendi. İşte aslında A M A'ler düzenlendi, e, düzenlendiğini görebiliyoruz. Bunlar niye düzenleniyor? E, bir e, mainnet'e bir hype var. Neler olacağıyla alakalı insanları bilgilendirmeye çalışıyorlar. E, mainnet tarihi Alex Mainnet adında bir mainnet'i var. Mainnet tarihi ise on yedi Ocak. E, on yedi Ocak'a kadar güzel fiyatlanmalar yaşayabilir ve mainnet başarılı olursa da e, fiyatlama Ocak sonrasında, yani on yedi Ocak sonrasında daha da büyük e, fiyatlamalar görebiliriz Stacks özelinde. E, Stacks'in de tekrardan güzel haberleri olduğundan bahsedebiliriz. Stacks'te hangi bölgeler bizim için önemli ondan bahsetmek istiyorum. Bakın burada bizim bir sarı bölgemiz var. Bu sarı bölgemiz bizim için niye önemli? Çünkü fiyat sürekli bu bölgelerden dönmüş. Yani bu bölgelerde fiyat çok kolay bir şekilde alıcıya ulaştığını anlayabiliyoruz aslında. Bu sarı bölge bizim için çok önemli. Bu bölgeden bir yükseliş emaresi görürsek, bir tepki görürsek burada bu malı almak çok mantıklı olacaktır diye düşünüyorum kendi adıma. Onun haricinde bu bölge kırılırsa aşağıda çok büyük bir boşluk var. Bu boşluk doldurulabilir. Eğer ki buradaki sarı bölge e, kırılırsa ve bu boşluğun geleceği bölgesi bizim için yeşil. Yeşil bölgemiz. Fiyatları vereceğim şimdi ve Stacks'teki fiyat hedefimden bahsedeceğim. Şimdi sarı bölgemizin hedeflerine baktığımızda aslında iki dolarla bizim bir nokta seksen beş dolar bandı arasını gördüğümüzü anlayabiliyoruz. Yeşil bölgemiz ise bizim için sıfır nokta seksen dokuz ile sıfır nokta seksen bandı bizim için bu bölgeler. Ve benim Stacks'teki hedefim arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere beş dolar hedefim var Stacks'te. Bu Ocak ayı içerisinde gelir mi gelmez mi gerçekten e, tabii ki de bilemem bunu. Fakat Stacks'te ben açıkçası beş doların gelebileceğini düşünüyorum. Market Cap'te kendini otuzuncu sıralara atabileceğini düşünüyorum ve beş dolar fiyatlanmasını yaşayabileceğini düşünüyorum Stacks'in. Benim için makul, makul değerlerdir bunlar ve bu sarı banttan aldığımızı düşünürsek de, hatta sarı bandın üstünden aldığımızı düşünürsek de burada yüzde yüz otuzluk bir e, kar bırakma potansiyelinin olduğunu e, anlayabiliyoruz. E, sonuncu altcoin'imize geçelim. Sonuncu altcoin'imizi de daha önceki videolarımda vermiştim. Hatta yine e, Harmony'de olduğu gibi Twitter'da aylar öncesinde bir alım emri paylaşmıştım. E, bir strateji paylaşmıştım Coti üzerinde. E, hatırlayanlarınız mutlaka vardır. E, Coti e, projeyi biraz konuşalım. Onun öncesinde Market Cap'te şu anda yüz yetmiş birinci sırada olduğunu görebiliyoruz. Ve şu anda aslında incelediğimiz fiyatlar arasında en düşük piyasa değerine sahip olan altcoin olduğunu anlayabiliyoruz. E, Market cap'i yani piyasa değeri şu anda üç yüz kırk milyon dolar. E, maksimum arzı ve toplam arzı sabit iki milyar adet e, maksimum arzı var. E, burada fiyatını görebiliyoruz. Coti e, nasıl bir proje, ne hedefleri var onlardan bahsedelim. Coti'nin amacı aslında kurumsal firmalara dijital bir para yaratma e, imkanı sağlayan, e, bu şekilde kendini geliştirmiş bir platform. Yani burada ödeme yoluyla, e, ödeme yolu, e, ödeme aracı olarak e, kullanılan bir dijital para imkanı sunan bir platform aslında kurumsallara e, ve aynı şekilde kendi e, altcoin'de e, bir dijital para olarak kullanılmasını e, hedefleyen bir platform COTI. E, COTI'nin hedef e, haberine baktığımızda Ocak ayı içerisinde nasıl haberi varmış diye baktığımızda e, Ocak ayında COTI'nin aslında e, bir treasury yani bir staking e, haberi olduğunu görebiliyoruz. E, COTI Ocak ayının e, ortalarında e, diyor burada e, kendi hazinesinin e, çıkarılacağından bahsediliyor. Yani COTI tutanlara e, tabii ki de kendi platformu içerisinde COTI tutanlara staking imkanı sağlayacağını e, söylüyor ve staking imkanı nedir? E, bakın eğer ki bir projenin staking imkanı varsa ve bu staking gerçekten güzel e, oranlardaysa e, elbette projedeki uzun vadeli tutulan e, COTI miktarını arttıracaktır. Bu da fiyatlamalarda güzel haberler, e, güzel e, noktalar gösterecektir bizlere. E, COTI'de de bunun güzel fiyatlamalar yaşayabileceğini e, söylemek istiyorum. beş tane altcoin'imizi saydık. Bir tanesi Raven'di, bir tanesi One'dı, Harmony'di, bir tanesi S C R T'ydi, Secret'tı, bir tanesi S T X'ti, Stex'ti, bir tanesi de COTI'ydi. Bir tane de bonus vereceğim ama Ocak ayı için değil, iki bin yirmi iki için ona da özel bir video çekmek istiyorum. Şimdi COTI ile ilgili bir grafiğimize bakalım. Ona da ondan sonra bakarız aslında. COTI'de grafiğimizde sarı alanımızın içerisine girdiğinde ve buradan bir tepki aldığımızda bir alım yapılabilir. Bu bölge bizim için sıfır otuz bir ile sıfır otuz yirmi beşi, özür dilerim sıfır otuzu gösteriyor. Onun haricinde bu bölge aşağı yönde kırılırsa altta bir yeşil bölgemiz var. E, bu yeşil bölgemiz ise bizim için sıfır on dokuz altmış yedi ile sıfır on altı sıfır altıyı gösteriyor. Nerede satabiliriz bu malı sorusunun cevabı ise benim gözümde şuradaki kırmızı alanımızdır. Orası da sıfır altmış dört ile sıfır altmış beş bölgesi özelinde gösteriliyor. COTI'de benim nihai hedefim ise bir dolar aslında. bir doların COTI'de gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden burada hepsini satmanın mantıklı olmayacağını da söylemek istiyorum. Buradan baktığımızda sarı alanın üzerinden aldığımızda yüzde yüzlük bir yükseliş yaşanabileceğinden bahsedebiliriz. bir dolara geldiğinde ise bu üç x'lik bir yükselişe tekabül edebilir. Bunları söyleyebilirim. Az önce söylediğim bonus neydi? Bonus Mina arkadaşlar. Bakın Mina'yı çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Mina'ya özel videolarımız var ve bunun da videosunu çekeceğim. Mina'nın çok güzel haberleri var. Fakat Mart ayında Mina e, kendi platformunu, kendi blockchain'ini mükemmel derecede geliştirecek ve iki bin yirmi ikiye damgasını vurabilecek şekilde kendini, kendi ekosistemini geliştirme haberleri var. Bunlardan bahsedeceğim zaten başka bir video içerisinde. Fakat bonus olarak da iki bin yirmi ikide bir coin tutmak istiyorsanız iki bin yirmi ikinin ilk ayına özel olan Ocak videosunda da Mina'dan da bahsetmek isterim. Mina'da bir fiyat hedefi vermeyeceğim. Mina ile ilgili zaten benim kanalımda özel bir video mevcut. Arama kısmından Mina yazarsanız bulabilirsiniz diyerek videoyu bitirmek istiyorum.
E, videonun başında söylediğim gibi destek olmak için e, videoyu beğenmeniz e, çok güzel olur arkadaşlar. E, videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. E, beğenme sayıları oldukça düşük. Onun haricinde elbette ki e, fikirlerinizi, sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, beni Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan anlık olarak fikirlerimi paylaşmaya çalışıyorum. E, video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese bol kazançlar.